Haline geldi. Hatta geçtiğimiz günlerde bir kamyonetle araç çarpıştı ve yaralanma meydana geldi. Peki bunun sorunu ne? Bu kavşağın asıl sorunu ne? Şimdi e, yol ve sürüş güvenliği uzmanı Mert İntepe ile konuşacağız. Hocam biraz önce de söylediğimiz gibi burası tam bir İstanbul'un kaza noktası haline gelen yerlerden. Buranın asıl sorunu ne?
Burada bir sorun yok. Bak duran arabalar birbirine çarpmıyor. Burada iki tane araba var. Dururken birbirlerine çarpmıyor. Hareket halinde arabalar çarpıyor. Bir, zemin gerçekten asfalt olarak düzeltilmesi gerekir. Bakın soğuk asfaltın farkları var. Bozulmuş, artık kayganlığa yüz tutmuş. Bir de asfalt boyası olan şeritlerimiz var. Bunlara da tekerleklerimiz bastığında durmak mümkün olmuyor. Yaz lastiğiyle olan bir araba burada duramaz. Eğim var. Eğim kendi içinde değişiyor. Geliş hızı çok yüksek ve takip mesafesi çok yüksek. O zaman frene bastığınızda ya da takip mesafeniz normalden daha azsa duramıyorsunuz. Bu kavşakta bir sorun yok. Sorun biz. Bizde bir sorun var. Hıza uymuyoruz ve bu tek şeritli kavşağı daha hızlı kullanmak istiyoruz. Eğim inişli olan bir güzergahta da hızlı gelmek istediğimiz için kaza kaçınılmaz. Kavşakta sorun yok.
Peki sürücüleri nasıl uyarıyorsunuz buradan?
Sürücülere diyorum ki ağır vasıta trafiği çok, yol üzerindeki çamur, kayganlık, toz birikintileri çok yüksek seviyede. Hız limitinizi ayarlayın. Lütfen takip mesafenizi ayarlayın ve kış lastiği kullanın. Yoksa bir ağır vasıtanın geçtiği bir güzergahta bakın geçiş hızı anormal yüksek. Bu geçiş hızındaki bir arabayı biz burada frenle ve takip mesafesini konuşmaksak durduramayız. Hemen arkasından da bir ağır vasıta geliyor ve harfiyat yüklü olabilir, tekerlekleri kirli olabilir. Asfalt kendinden bozulmuş, yitirmiş özelliğini. O zaman buranın düzelmesi lazım. Kavşakta darlık yok. Dünyadaki her kavşak bundan daha geniş değil. Otobüs var. Otobüs için cep yapılmış. Bu kavşak harika. Bizler trafiği yanlış anlıyoruz, yanlış kullanıyoruz. Ben asfaltta yapılması gereken bir işlem var diyorum. Bu asfaltı yenileyin diyorum. Bu asfaltın kayganlık seviyesini ortadan kaldırın. Bu kayganlaşmış, özelliğini yitirmiş bir asfalt diyorum.
Çok teşekkür ederiz Mert Bey. Şimdi uzmanımızdan tüyoları aldık. Buradan sürücüleri de uyaralım. Tam olarak bu kavşakta daha yavaş geçilmesi gerektiğini söyleyelim. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrardan merkeze bırakalım.